Fatma anneciğim, sesleri duyuyor musun? Ördek sesi geliyor ya. Sana da geliyor mu?
Aa evet, ördek ses geliyor.
Evet anneciğim, nereden geliyor acaba?
Anne kuşların oradan geliyor.
Ay gidelim de bakalım, gel Fatma. Nereden geldi acaba bu? Allah Allah. Aa Fatma.
Anne bak.
Ay gördün mü? Burada tatlı mı tatlı bir ördek var.
Evet anne.
Ay çok güzel.
Tatlı.
Acaba bu neden geldi?
Şişko evet.
Evet şişko.
Kuşlara mı geldi?
Ha, kuşlara mı geldi yoksa? Kuşların sesine gelmiş olabilir mi?
Evet.
Fatma anneciğim, bu neden burada ya? Nasıl girmiş buraya?
Anne, anne belki göç ederken başka ülkelere göç ederken düşmüş olabilir buraya.
Aa evet. Evet düşmüş olabilir anneciğim, çünkü yavruya benziyor bu. Bakar mısın? Ay kanatları falan küçücük.
Yoksa acıktı mı?
Evet anneciğim, bu kesin acıktı. Evet gel bakalım, buna ne verebiliriz?
Evet bence de. Elma.
Evet elma verelim, gel.
Anne elma getirdim.
Evet Fatma, hadi gel de verelim, karnını doyursun.
Evet.
Güzel ördekcik. Gel geç, geç bakalım. Fatma anneciğim, hadi elmayı ver de yesin. Heh, oraya bırak. Gel bakalım buraya. Evet yesin de kocaman olsun. Anneciğim ne yapıyorsun? Aa, Fatma bir şey fark ettin mi anneciğim?
<laughs> Aa, büyümüş, kilo almış.
Evet bu büyümüş ve kilo aldı. Hii, İnanmıyorum ya. Ya sen ne kadar boğazlısın böyle.
Daha gitmedi. Anne daha gitmedi de.
Elmayı hep yemiş bitirmiş. Bakar mısın Fatma? Kırıntı bile kalmamış. E, bu daha aç hala.
Getirelim mi?
Ne getirelim bu sefer? Fatma anneciğim senin de bir şeyler istiyor.
Mandalina getireyim mi?
Evet anneciğim koş da getir hadi. Hadi seni burada bekliyoruz biz. Aa, şunun tatlılığına bak ya. Çok güzel. Ördekçik gel bakalım, gel gel gel. Çok tatlısın sen. Fatma getirdin mi?
Evet.
Hadi koy bakalım. Bunu da afiyetle yesin. Biraz daha büyüsün. Fatma.
Anne! <laughs> Kocaman oldu.
Anneciğim bu ne böyle? Aa patlayacak neredeyse.
He.
<laughs> Ay çok şişmanladı bu ya.
Hmm.
Aa şuna bak, şuna, top gibi oldu.
Geldiğinde bu kadardı.
Evet küçücüktü.
Şimdi bu kadar oldu.
Ay bunu ne yapacağız biz? Şuna bak.
İstiyor daha getireyim mi?
Evet daha halen aç bu. Ay ne yedireceğiz biz? Fatma gel hadi mutfağa gidelim, bir şeyler daha bakalım.
Aynen.
Ne bulabiliriz bakalım. Bu ne yiyecek böyle ya, kocaman oldu. Aa, bakalım bakalım ne yiyebilir. Fatma anneciğim bir şey bulamadık ya.
Bir şey bulamadım.
Bunu yedirecek. Acaba ne yapıyor ördekcik?
Fatma.
Anne!
İnanmıyorum.
Yastıkları yemiş kuş nerede?
Fatma bu her şeyi yemeye başlamış. Kuşu bile yemiş. Anneciğim bakar mısın?
Elimi de yerse bizi de yerse.
Fatma bu bizde yerse kızım.
Anne geliyor.
Evet kaçalım hadi, kaç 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 anneciğim. Buraya geçelim, geç geç. Aa, kapıyı örtelim, kapıyı ört kapıyı. Fatma anneciğim sen oraya mı saklandın? Ay ben nereye saklanacağım ya? Ay ortada kaldım. Ay ördekçik beni de yiyecek. Aa, Fatma ne yapacağız şimdi anneciğim? Buraya doğru geliyor galiba. Sesi duyuyor musun? Ay tıkır tıkır ses yapıyor, geliyor galiba. Aa. Fatma içeriye girdi anneciğim. İnanmıyorum, İnşallah bizi fark etmez. Fatma sana doğru geliyor. Fatma saklan kızım, ayaklarını çek, sana doğru geliyor. Aa Fatma. Fatma anneciğim gitti Fatma. Ördek. Aa, seni yaramaz ördek kızımı mı yedin? Hemen tükür. Çıkar. Çıkar Fatma'yı. Çabuk bakayım. O kocaman göbeğinin içinde. Hadi bakalım. Oh, Fatma çok şükür. Geldin kızım. Ay bu ördeği hemen dışarı atmam lazım. Hadi git. Şuna bakar mısın? Küçücük kaldı bir de. Aa. Evet arkadaşlar, Hulusi yemeğini bitirdiği için ona böyle cips aldım. Kocaman bir cips Hulusi. Anneciğim bak. Anneciğim bunu güzelce ye, tamam mı? Yemeğini bitirdiğin için sana getirdim. Hadi bakalım, afiyet olsun. Ay buraya nasıl girmişim ben ya? Of. Yatak dururken burada niye yatıyorum acaba ben? Ay şuraya biraz yatayım. Her yerim ağrımış. Baloncuk makinem nasıl? Çok güzel değil mi? Aa, içeriden ne ses geliyor böyle? Hii, cips sesi. Aa, Hulusi cips mi yiyor yoksa? Wow, çok canım çekti ama. Gidelim de bakalım ne yapıyor. Hulusi, Hulusi ne yapıyorsun sen burada? Wow, Hulusi cips mi yiyorsun yoksa? Hulusi beraber yiyelim mi?
Hayır, bu benim cipsim.
Neden ama Hulusi, ben sana hep getiriyorum, yiyoruz beraber.
Olmaz. Annem izin veriyor.
Aa Hulusi ya. Neyse bak elimde ne var? Gördün mü elimdekini? Baloncuk çıkarıyor bu. Sana göstereyim mi? Değişelim mi istersen?
E, e, değişmiyor.
Sana dur göstereyim, ondan sonra fikrin değişecek, göreceksin.
Bak Hulusi şimdi açıyorum. Bak üfleyeceksin tamam mı? Üfle bakalım. Hulusi gördün mü nasıl çıkıyor? Ne dersin, değişelim mi?
Hayır.
Hadi Hulusi al, bu çok güzel. Bak düdüğü de var.
Al o zaman.
Düdüğünü de öttür. Oo. Gördün mü Hulusi ya, sana demiştim. Hadi değişelim o zaman.
Hayır.
Hadi hadi demiştin ama değişelim diye. Hadi bakalım Hulusi ver. Ver cipsi. Hadi Hulusi al.
Hayır.
Hulusi al diyorum sana. Hulusi versene ya.
Ya benim
Hulusi.
Ya benim.
Beraber yiyelim, ne olacak Hulusi? Ver Hulusi, ver ver.
Hayır.
Hulusi versene ya. Yaramaz seni. Hulusi ver diyorum. Ah düştü. Aldım gördün mü? Aldım gördün mü Hulusi? Benim oldu cips. Bırak Hulusi bırak ya bırak. Bırak. Ya ne yapıyorsun Hulusi ya? Hulusi versene. Ay. Hulusi dur dur dur. Ya ben yiyeceğim işte bunu. Baloncuk makinesi senin olsun.
Hayır.
Bu sesler de ne ya? Aa, Hello Neighbor ne yapıyorsun? Hello Neighbor, Hulusi. Ay ne yapıyorsunuz siz böyle? Hii, Hello Neighbor. Hulusi dursana anneciğim, ne yapıyorsun öyle sen? Hello Neighbor, cipsi mi aldın sen? Ne yaptın ya sen, nereden çıktın yine ya? Ya cipsi canım çekti işte. Hulusi vermiyor, ikimiz yiyelim diyorum vermiyor. Hulusi anneciğim ya gelin. Gelin bakalım buraya siz. Gelin bakalım oturun şöyle karşıma geçin. Dur dur Hulusi dur. Hello Neighbor ya o Hulusi'nindi ya, versene ya.
Ve
Ya birazcık yiyeyim ne olur sanki. Hulusi vermiyor bana, bak baloncuk makinesi getirdim. Neredeydi bu ya? Bak bak gördün mü? Değişelim diyorum yok diyor. Tamam o zaman Hello Neighbor. Hulusi paylaştırayım mı size? He?
evet.
Ne dersiniz? Oley evet evet paylaştır ne olur ne olur hadi ya. Tamam o zaman size onu paylaştıracağım. Hadi gidin de tabak getirin mutfaktan. Koşun bakalım. Getirdiniz mi?
Evet.
Getir Hello Neighbor. Bakın açtım böyle. Hadi bakalım paylaştıralım. Getir bakalım Hello Neighbor.
Tamam mı? Bu kadar yeter mi? Biraz da Hulusi'ye dökelim. Tamam. Aa, Hello Neighbor seninki az olmuş. Getir biraz daha dökelim.
Dur ben de.
Tamam mı? Hah, tamam paylaştınız. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Hadi bakalım yiyin.